T harfi için Türkçe'de iki ayrı ince harfin kalın karşılığı olarak iki ayrı sesle okunur demiştik. Kalın T sessizi karşılığı olarak ta, t, tu, to seslerini görmüştük. Şimdi kalın D sessizi karşılığı olarak T'yı görüyoruz. Umumiyetle ilk hecelerde ve bilhassa içinde O veya A seslisi bulunduran kelimelerde kullanılır. Mesela dağıtmak, dağıtmak. Bakın burada da sesini veriyor. Yani dal kullanılmamış, t kullanılmış kalın olduğu için. Sonra da gayın harfi kullanılmış. Ona uygun olarak dağıtmak. Dalak. Talak değil, talak değil. Talak kelimesi zaten Türkçe değil. Bu dalak. Türkçe olan bir kelime dalak. Doğru. O seslisi olarak da doğru. Yani togri şeklinde e, yazılıyor. Ek olmadığı halde sonda e, vav yerine y geliyor. Doğru. T ile yazılır. Dokuz. Dokuz. Dal. Bildiğimiz dal. Şurada klişeleşmiş bir yazım var. T ile elif normalde. Ama tek hamlede biliyorsunuz Osmanlıca'da kalemi kaldırmadan mümkün mertebe yazmak, hızlı yazmaya, hızlı ve pratik yazıma vesile oluyor. Hem T hem de elifi ifade ediyor. Dal. Damar. Damar. T'dan sonraki elifi burada kullanmamış. Terk edilmiş. Damar. Dalgın. Dalgın. Şurada gayın var. Orada kaf kullanılmaz. Gayın kullanılır. Dalgın. Donmuş. Donmuş. Evet. Sağır, sağır nun gelmiş burada da. Donmak, donmuş. Mim ve şın. Dokunaklı. Dokunaklı. Evet. Dolgun. Dolgun. Yine gayınla yazılıyor. Başta tığ gelmiş. Yani kaidede okuduğumuz gibi A ve O seslerinde genel itibariyle kalın D sessizi olarak biz T harfini kullanıyoruz. Yani dal yerine kalın karşılığı olan T'yı kullanıyoruz bu kelimelerde. Az da olsa iç hecelerde de. Yukarıda okuduklarımız hep ilk hecedeydi. Kalın D sessiz olarak iç hecelerde de geliyor. Mesela Adana. Adana bir isim, şehir ismi bu şekilde yazılıyor. Klişeleşmiş bir yazımı var. T'dan sonra elif de yok. Adana. T ile yazılıyor. Ada. Ada. Yine T ile. Sonda H. Oda. Yani evin içindeki oda. Yoksa oda anlamındaki, o dahi anlamındaki ek değil. Zaten eklerde T kullanılmaz. Burada evin odası anlamında bir isim T ile yazılıyor.
Aynı kelimedeki ikinci kalın D sessizleri için artık ince olan dal harfi kullanılır. Nasıl ki satta vardı mesela sat kaidesi olarak. Aynı kelimede ikinci defa kalın S sessizi gel- geldiği zaman ne oluyordu? Sat yerine sin kullanılıyordu. Buna benzer bir kaide burada da var. Başta biz t'yı kullanıyoruz kalın D sesinde. Ama aynı kelime içinde ikinci defa kalın t'yı gerektiren bir ses geldiğinde, kalın bir D sessizi geldiğinde T yerine dal kullanıyoruz ince karşılığını. Dudak. Dudak. Bakın burada U sesi başta T ile ifade ediliyor. Dak. Bu da kalın ama iki tane T aynı kelime içinde ağır geliyor. Onun yerine dal kullanılıyor. Dadanma. Bakın aynı ses. Başta T'yi kullanıyoruz ama ikincisinde tekrar T kullanamıyoruz. Aynı ses için. Dal kullanıyoruz. Dadanma. Dadaş. Sonda keşideli şın var. T'nın kalın D sessizi olarak gelmesindeki kaidelerden bir tanesi de kalın D sessizi karşılığı olarak T harfiyle yazılan, bu şekilde olduğu gibi T harfiyle yazılan bazı kelimelerin dal harfiyle de yazıldığı görülmekte ise de böyle bir yazım imla cihetiyle pek tercih edilmemelidir demiş. Dar. Mesela dar. Şimdi dar Arapçada yer anlamında dalla yazılır. Bir de geniş ve genişin zıttı olan dar Türkçe bir kelime olarak. Bunu biz tığla yazıyoruz. T ve elif. Burada klişeleşmiş bir yazım var. T ve elif dar. Arapçadaki darla da, dar-ı saadet mesela. Dar-ı mükafat, mükafat yeri kullanılır. Oradaki darla Türkçedeki dar kelimesi karışmasın diye elbette ki t ile kullanmak daha münasiptir. Dağ. Evet, dağ. Burada yine t ve elif gayın dağ. Dam. Evet, tam değil de bakın bu tam değil de damdır. Bu kaideyi bilmeyen birisi bunu tam olarak da okuyabilir. Tam, tamamen bunlar tabii ki T ile, ince T ile yazılıyor. Dam burada T ile yazılıyor. Doğrusu da bu.